Şimdi böyle makyajlar yapıyoruz bebeğimize. Oy.
Evet, şimdi bu bebeğimize makyaj yapacak Asya.
Evet.
Yap bakalım nasıl yapacaksın.
Tamam.
Şöyle dursun o zaman bebeğimiz Asya.
Tamam. Şöyle alalım. Şöyle bundan alalım yapalım. Şöyle gözünün arasına yapalım. Şimdi
Hangi renk yaptın?
pembe pembe yaptım.
Pembe mi? Tamam, pembe yapalım.
Evet, pembe yaptım.
O zaman bugün bebeğimizin göz makyajını pembe yapıyoruz. Wow, güzel oluyor.
Çok güzel yaptım.
Evet.
Biraz gözünün içine girdi ama neyse. Şöyle. Biraz alayım.
Tamam. Biraz daha al.
Tamam.
Üste sür, üste. Biraz daha üst tarafa sür. Bak şuraya sürebilirsin.
Tamam. Şöyle şuraya da. Tamam. Oldu. Çok güzel oldu.
Tamam.
Şimdi.
Ver bana, ben de biraz süreceğim.
Tamam.
Şöyle pembeden alalım.
Pembe de. Yap.
Şöyle şuraya.
Yap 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 yap. Çok güzel. Şunu da yap.
Biraz daha.
Tamam.
Dur.
Şöyle. Tamam. Çok güzel oldu.
Tamamdır.
Tamamdır.
Bunu kapat.
Şimdi. Tamam. Şimdi.
Diğer makyajını getir oradan.
Tamam. Diğer makyajını getirelim. Biraz ruj sürelim. Ruj.
Ruj mu?
Evet.
Evet, ruj sürmemiz gerekiyor. Aç bakalım ne var bunun içinde.
Tamam. Bir tane.
Tut sen, tut bunu çek.
Tamam.
Heh.
Tamam. Şimdi bir tane ruj alalım. Bunları ben yaptım, gördün mü?
Evet.
Şimdi.
Bak buradan farklı renkler de alabilirsin. Bak şunu al Asya.
Tamam. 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 Şimdi bir pembe ruj istiyorum.
Allık olarak kullan. Pembe mi?
Evet.
Tamam.
Tamam. Pembe ruj alalım bebeğimize. Şöyle. Tamam. Hı.
Evet, rujunu da sürsün Asya.
Tamam. Rujunu da sürelim. Şöyle. Tamam.
Aa, taşırdın. Neyse bir şey olmaz.
Neyse yıkarız zaten.
<laughs> Bu neymiş? Bunu aç bakalım.
Tamam. Oy, krem şöyle.
Hayır, açılıyor. Aç bakayım içini.
Bakın. İçini açamıyorum ama şöyle açtım.
Aa, içi boşmuş. Aa, krem, tamam. Biraz sür o zaman yüzüne.
Tamam, şöyle şu yanaklarını sürelim.
Şimdi biraz şu allıktan sürelim Asya.
Tamam. Sürdüm yanaklarına bu kremde. Şimdi biraz bundan sıkayım mı? Bundan sıkayım mı biraz da?
Dur bekle, onu en son. En son sıkacağız onu, bekle.
Tamam. Neyse.
Şöyle şuraya birazcık allık süreceğim Asya.
Tamam.
Sen bunu elinle yedir. Dur bekle, şuraya da sürelim.
Tamam.
Şöyle. Şöyle elimizle.
Kedi gibi oldu değil mi?
Şunu da biraz. Dur bekle, çekil. Heh, tamam.
Tamam. Şimdi bundan sıkalım biraz.
Onu en son. Şimdi bak. Hangisini kullanacağız? Bakalım. Yeşil olabilir. Yeşili de biraz sürebilirsin.
Ama yeşil bu. Bu sarı.
Evet. Yeşil.
Evet. Biraz da
Oraya değil, gözüne.
gözüne mi?
Evet. Şuraya bak, şuraya. Göz kapağına.
Yeşilini de süreyim. Biraz da alayım yeşil. Oy.
Aa, çıktı. <laughs> Onu ver. Şunu al. Ah.
Evet. Tamam alabiliriz. Ay. Nereye?
Kolyesi de çok güzelmiş Asya.
Evet, çok güzel kolyesi de.
Tamam.
Diğerini de sürelim. Sürelim. Tamam.
Şimdi parfüm sürelim.
Parfüm, evet.
Dur, ilk önce saçını yapalım. Şöyle kaldır bakalım.
Tamam, kaldırdım.
Saçını yap sen.
Bak bu ruj ama.
O sahte ruj, evet.
Evet.
Sen şimdi saçını tara bebeğim.
Tamam.
Tut.
Oy.
Tut bebeğim.
Sen tut istersen ben tarayayım.
Tamam.
Şöyle tarayalım güzelce.
Tamam, tutuyorum.
Ay düştü. Şöyle tarayalım. Ay, güzelce.
Aa, yavaş. Çekme çekme öyle.
Şöyle.
Fön makinesini de al.
Tamam.
Birazcık saçına şekil ver bakalım. Aç onu.
Tamam. Şuraya basınca açılıyor.
Hem tara hem de fön çek.
Tamam.
Dur ben de tarayacağım. Sen aç fön makinesini.
Tamam.
Biraz bunlardan sıkalım.
Parfüm yap bakalım biraz. Sık bakalım bebeğe.
Parfüm sıkayım saçlarına. Şöyle yanaklarında, parfüm yanaklarında. Heh, tamam.
Şimdi aynadan baksın kendisine. O oje.
Oje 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 desin.
Ama elleri yok ki.
Elleri yok ya da.
Diğer bebeğimize yaparız onu.
Ben zaten
Şimdi aynadan baksın bakalım.
bak. <laughs>
Tamam, şimdi yıkayabilirsin. Yüzünü de şöyle temizleyelim iyice. Çok kirlenmiş, pasaklı.
Evet, pasaklı. Kim yaptı o zaman? Aa, saçını baba açmış.
Sen mi açtın, baban mı açtı?
Baba.
Yaramaz baba.
Evet, yaramaz. Çünkü benim babam yaramaz.
Şimdi biraz daha köpük getir. Biraz köpük getir. Şu sarıdan dök birazcık.
Şuradan.
Şöyle.
Ama anne yine geliyor. Böyle yapma.
Şöyle yap. Dök bakalım. Tamam. Şimdi getir elinle iyicene. Böyle iyice yıkayalım.
Ama telefonu ters kokusu.
Yıka yıka yıka.
Tertemiz kokacak.
Evet. Şimdi ellerini bacaklarını da yıkaman gerekiyor.
Ama kolunu gitmiyor sular.
Gitmez değil mi? Sen onları çizmişsin, biraz zor gider.
Ay, ay yüzünü çizmişsin.
Evet, yüzünü de çizmişsin. Neyse, bir şey olmaz.
Anne böyle uzandır.
Tamam.
Şimdi biraz daha su dökelim.
Biraz su dök. Dök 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 dök. İyice dök. İyice yıkamamız gerekiyor. Köpük kalmasın.
Evet, köpük kalmasın. Ama yere dökülür yoksa çıkartamayız. <laughs>
Kafasına dök. Kafasına. Kafası çok köpük kalmış.
Evet.
Şöyle oturtturacağım ben, tamam mı? Sen dök.
Tamam.
Dök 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 dök. Evet. Dök dök dök.
Aa, köpekler geliyor.
Köpük çok oldu bak. Ama daha var saçında.
Evet.
Dök dök, iyice dök. Evet.
Yıkadık, tertemiz oldu.
Evet, tertemiz oldu. Şimdi kurulaman gerekiyor anneciğim. Kafasına tak şapkasını.
Şapkasını çıkalım. Ama
Şapkası şurada.
şapkası.
Üşümesin.
Evet.
Evet. Tak bakalım.
Yüzünü de silelim.
Yüzünü de sil. Ama bu boyalar gitmedi.
Evet, boyalar gitmedi. Boyalar gitmedi, evet gitmedi boyalar ya.
Tamam.
Ama sileriz, boyalar gider.
Tamam. Şimdi elbisesini giydirelim üşümeden, tamam mı?
Tamam.
Ama ilk önce bezini bağlamamız gerekiyor Asya'cığım.
Evet ama ben bezim bağlamayı
Arkada bez var anneciğim. Onu getir bana.
ben yapacağım ben.
Tamam, sen yap.
Ama bu yırtılmış.
Yırtılmamış. Getir, yaparız biz onu.
Ben şimdi bunu kardırayım.
Tamam, ben kaldırayım, tamam mı? Sen yap.
Tamam. Kardıracağım.
Kaldırdım.
Şimdi koy.
Tamam.
<laughs> Adamın bezi vardı, böyle bağlıyordu.
Şöyle çek böyle iyice. Tamam, şöyle yapalım. Şunu böyle bağla.
Bağlayayım.
Olmuyor bunu.
Evet, bebeğimizi de giydirdik şimdi. Çok güzel oldu değil mi Asya?
Evet, güzel oldu.
Minnoş minnoş.
Ama bu benim üstümdü.
Çıkartırız geri birazdan.
Tamam ama geriden üstüm.